Merhaba.
Arkadaşlar, bugün sizinle beraber biriktirdiğim
Kutuları açacağız.
kutuları açacağız.
İlk önce paraları ya da paraları alma.
İlk önce paraları ya tamam, ilk önce bunları açacağım.
Alma alma. Karakter çıkar. Ana güzel, ben açayım.
Aa.
Bir tane ben açayım.
Ne küçük kutu aç.
Megosu var mı?
Var bir tane.
Tamam hadi.
Açıyorum.
Ben açayım şimdi.
İnşallah bir şey çıkar. Büyük kutu bayağı var.
O kadar emek verdim. Büyük kutu var ya.
Bayağı var. Evet, evet, evet.
3'ten 18'e kadar biriktirdim.
Dur. İlk ben mi aç? Parayı aç.
Ben açıyorum. Az önce sen açtın. Bir şey çıkmadı.
Arkadaşlar bir şey çıkar. Mega kutuyu ben açacağım.
İnşallah. Ben açıyorum.
Ha, ben açacağım.
Hayır hile.
Hayır.
Tamam.
Bunu aç.
İyi.
Sen aç. Ben mega kutuyu ben. Allah'ım inşallah karakter çıkar.
Gözünü.
Geliyor.
Geliyordu.
İnşallah iki tane karakter çıkar.
Hadi hadi.
Amin.
Ya. Ya.
Ya üç tane aksesuar ne?
Ha bir tane şey.
Bir tane şey baş ayrı.
Şimdi ben de.
Ben açacağım.
Hayır.
Ben açacağım. Hayır, ben açacağım. Tam çekil. Arkadaşlar karakter çıkmadı. Arkadaşlar. Dükkana geliyorum. Al. Şimdi gel. Bu arkadaşlar seni çıktı. Ay. Keşke bir tane daha alabilseydim. 15 tası ne yap?
Onu almasaydın alıyordun ha.
15 tası ne yapayım?
Hiçbir şey.
Şey açayım.
Altın alabilirsin. Altın.
15 tası versen bunu açtırsan
Altın al altın.
onu da alamıyorum. Evet. Ben tabii ki pro olduğum için
Bununla bir tane oyna. Bununla bir tane oyna.
knockout oynayacağız.
Hayır, tek hesaplaşma oyunu.
Knockout.
Tamam sen oyna, ben geliyorum.
Knockout. Knockout. Taktım baktık yok bam bam. İnşallah ölmem bam bam bam. Öldüm bam bam bam. Neden bam bam bam? Den den den. Kaybettik dam dam.
Kaybedeceğiz arkadaşlar sizinle beraber. Kaybetme challenge. Ama sonra kazanma iş yapalım mı? İkimiz video çekelim. Şöyle bir video çekelim. Ölen aynı hektar hektar alacağız. Kazanmaya çalışacağız.
Harita mı yapacağız?
Hayır. Dostluk maçını kazanmaya çalışacağız. Anladın?
Harita, bende harita var işte.
Gel buraya, sana bir bombastik bombastik. Çıkı çıkı bombastik.
Arkadaşlar ben CS'de
Ne ilacı ya? Gel kız. Jessie dediğim için erkek olsaydı erkek derdim.
Showtime.
Gel erkek derdim. Ulti ulti. Beraber olduğu için bir maç daha yapıyoruz. Bekle.
Showtime.
Leon. Leon. Lan. Kullanını attığı öldüğü için. Lan. Oy. Iy.
Let's go get him.
İçimden her şeyi kırmak gerek. Lazım. Çok sinirlendim. Her şeyi harcayacağım. Ben niye burada harcıyorum? <sighs> Vıy vıy vıy.
I fight for my ancestors.
Yes!
İkra kaldı.
This one's on the house.
Ay. Kaç tane acaba kostümüm var? 1, 2,
Brawn and beauty.
3,
Yo, I'm in charge.
Knock it to ya.
4, 5,
Let's do this. My aim is true.
6,
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters.
7,
Musical mayhem.
Tempest Florale! Ahoy, mateys!
8,
Triangulation rocks the nation.
I'm a cool cat. <laughs> I got plenty more where that came from.
Come on, we can do this.
8 oldu.
Sayonara! Be free! Does anyone have a fire extinguisher?
Wowza! You got wrecked.
Bu ne? Tamam arkadaşlar, videomun sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.